Bu videomuzda gizli kişi mail gönderimi ve hızlı erişim araç çubuğu düzenlemelerini nasıl gerçekleştirdiğimizi görüyor olacağız. Bir maili hazırladığımız zaman kime göndereceğimiz ve bilgi amaçlı da kimlerle paylaşacağımızı ekleyeceğimiz yerleri hepimiz biliyoruz. Fakat bazı mail içeriklerini bilgi amaçlı olarak paylaşmak istediğimiz fakat paylaştığımız kişiyi de kime ve bilgi alanındaki kişilerle paylaşmak istemediğimizde seçenekler kısmında bulunan gizli alanının açılmasını ve paylaşacağımız kişinin de mail adresinin buraya yazılması gerekmektedir. Önemli konu ise gizli alanına eklenen kişileri kime ve bilgi alanında eklenen kişilerin görmemesidir. Diğer önemli kullandığımız alanımız ise hızlı erişim araç çubukları. Hızlı erişim araç çubuklarında eklemek istediğimiz veya çıkarmak istediğimiz alanları üzerlerine tıklayarak ekleyebilir. Yine aynı şekilde aynı alandan tıklayarak kaldırma işlemini gerçekleştirebiliriz. Eğer buradaki alanlar bizler için yeterli değilse diğer komutlar alanından istediğimiz herhangi bir seçeneği ekleyebilir ya da istediğimiz herhangi bir seçeneği kaldırarak kendimize göre özelleştirebiliriz.